Millet nerede acaba?
Şuradan siliyoruz. Ay. Bu edit programı. İşte videolarımı falan buradan keseceğim. Buradan kesip YouTube video paylaşacağım. Buraya nasıl acaba videoyu getiriyorduk onu unuttum. Import. Tam import'tan yapıyormuşuz. Nedense o videoda ses yok. Burada konuşuyor muyduk acaba? Bir bakalım. Tamam, bu konuşuyor ama
Selamünaleyküm. Bəli. Eşidirəm, eşidirəm, sağ olun.
bunu
D.
buradan nasıl siliyorduk? Tamam. Sildik. Nedense orada ses yok. O videoda ses yok. Acaba bu kaç dakikalık bir video?
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Hadi başlayalım.
<laughs> Bu deneme videosu.
Gaming demek ha? Demek her şey Ardor Gaming, Gaming, Gaming. En güzeli bu mu acaba? Hadi bakalım.
<laughs> Rezil olduk vallahi. Yenisini şey yapalım, onu yapalım ya. Hadi yenisini başlatalım. Tam öylesine bir bilemedim ya. Şimdi orada oyun bulmuyordu. Bu oyunu biraz öğreneceğim. <coughs> Niye kimse beni izlemeye gelmiyor acaba?
Beni acaba niye kimse izlemiyor? Aa, bir dakika. Bunu buradan siliyoruz. Kardeşim oyunu niye çekmiyor? Yapma ama kardeşim. Senin bunu alman lazım. Pencere yakalama. Tutmuyor. Nedense olmuyor bu. Pencere yakalama yapacağız. Ekran yakalama. Ama neden göstermiyor? Oyunda bir sıkıntı varmış. O yüzden göstermiyormuş. Acaba neden ekrana almıyor? Hadi oyun yakalamadan bir deneyelim. Bakalım. Oyun yakalama ne diyormuş? Belirli pencereler ve Allah Allah. Neden acaba ekran almıyor? Peki şunun bir acaba sıkıntısı ne? Neden pencere yakalama yaptık mı? Neden? Nedense almıyor onu ekrana. Bu işimizi görmeyecek mi gerçekten?
Ben işimizi görmeyeceğim mi şimdi?